My Name İs Kripto kanalından ben Ramazan. Merhaba arkadaşlar. Binance kayıt nasıl olunur? Binance hesabından nasıl banka hesabıma para çekerim? Nasıl işlem yaparım? Kısaca detaylı olarak bunu göstereceğim size. Öncelikle arkadaşlar Binance giriyoruz. Arkadaşlar, indirimden faydalanmak istiyorsanız bu kodu mutlaka yazın. Kayıt olduğunuzda da size ait özel bir referans kimliği olacaktır. Arkadaşlarınızı bu kod ile davet edebilir. İndirimden faydalanabilirsiniz. Buna bağlı olarak Binance'ın kendine ait özel olarak yapmış olduğu kampanyalardan, indirimlerden haberdar olabilirsiniz. Buraya Hotmail veya Gmail hesabınızla kayıt olabilirsiniz. Evet, kişisel hesabı oluşturun diyoruz. Evet, üyeliğimizi yapıyoruz. Evet, e-postadan doğruluyoruz. Evet, hesabımızı oluşturduk arkadaşlar. Hesap doğrulama olarak kimlik bilgilerimizi Binance hesabımıza doğrulatacağız. İkamet Türkiye, bulunduğunuz ülkeyi seçiyorsunuz burada. Daha sonra devam ediyorsunuz. Evet, Türkiye. Ramazan. Binance hesabımıza kaydımızı olduk. Yardım ve destek bölümünden sohbet bölümde müşteri temsilcisiyle anlamadığınız bir konuyu burada müşteri temsilcisiyle konuşabilir. Buradan yardım talep edebilirsiniz. Mutlaka size müşteri temsilcisi geri dönüş yaparak kalmış olduğunuz yerden size yardımcı olacaktır. Buradaki seçeneklerden Binance Pro seçeneğinden arkadaşlar modülü değiştirebilirsiniz. Daha pratik isterseniz modülünden vazgeçebilir. Normal telefonun Lite modülüne geçebilirsiniz. Daha kolay olur sizin için. İndirimden faydalanmak istiyorsanız mutlaka profesyonel referans bölümden bundan önce kayıt olurken aşağıda yazmış olduğum koddan mutlaka kayıt olursanız referans indirimden faydalanabilirsiniz. Mutlaka referans kimliğini kullanın. Kendi referans kimliğinizle de arkadaşlarınızı davet edebilirsiniz. Hesabınızı tamamlayın ve hesabınızı doğrulayın. Kimlik doğrulama bölümüne geçiyorsunuz.
Evet arkadaşlar, burada ülke, bulunduğunuz ülkenin Türkiye veya farklı bir yurt dışındaysanız ona göre yurt dışında olan bir ülkeyi seçerek adınızı, soyadınızı, doğum tarihi ve TC kimlik numaranızı yazarak kayıt olabilirsiniz. Buradan kişisel bilgilerinizi onaylattıktan sonra evet, e-postanızı, telefon numaranızı onaylıyorsunuz. Hesabınızı doğruluyorsunuz arkadaşlar. Doğrulamayı yaptıktan sonra hesabınıza parayı aktarabilmeniz için öncelikle arkadaşlar mutlaka dolara geçiş yapmanız gerekiyor. Mesela benim Manacoin 200 100, buradan hemen göstereyim size. Dönüştürme ile alım satım tıklıyorsunuz arkadaşlar buraya. Manacoin 2133 adet Manacoin'im var. Alınacak varlık USDT dolar seçiyorsunuz arkadaşlar. Dönüştürmeyi ön izle diyerekten mevcut piyasa hacminden fiyat listesinden coinlerinizi dolar hesabınızda bozdurabiliyor ve dolar hesabınızdan da TR hesabınıza aktarabiliyorsunuz ve TR hesabınızdan da kendi banka hesap numaralarınızı gönderebiliyorsunuz arkadaşlar. Bitcoin satın almak ve borsada işlem yapmak istiyorsanız hemen al bölümden buradan arkadaşlar miktarı yazıyorsunuz. Ne kadar bir BTC almak istiyorsanız örnek 250 TL'lik Bitcoin almak istiyorsanız Türk lira hesabınızdan BTC al. Daha sonra arkadaşlar banka transferi onayla bölümünden hesabınıza Bitcoin satın alarak borsada işlem yapabilir, ticareten kar elde edebilirsiniz.